Merhaba arkadaşlar, Assassin Gamer'dan ben Assassin Gamer'dan Game Lord. Bugün sizlere önemli bir duyuru yapacağım. Şu kağıtta hepsini ben yazmıştım. Önceden hiç zahmet etmeyin, okuyayım direkt. Bugün sizlerle önemli bir duyuru olacağını söyledim. Şimdi bilgisayarlarımızın RAM'leri düşük olduğundan ve bit düşük olduğundan GTA 5, ne bileyim başka oyunları dolayısıyla çekemiyoruz. Mayıs'ın ilk haftasında videolarımızı yavaş yavaş atmaya çalışacağız. Sadece abone olmanızı yeterli olacaktır. Haftalık oyunlar: pazartesi GTA 5, salı günü Rust, çarşamba günü Steam oyunları, perşembe günleri değişik oyun tarzları, cuma günü ise Minecraft oyunları ile karşınıza çıkacağız. Kanalımızda bir kişi eksik ve ondan yapmasını istediğimiz tek şey YouTube intro ve resim tasarlamasıdır. Şimdi arkadaşlar bazı şeyleri yanlış yazmışlar. Yani cumartesi günleri Assassin's Creed 4 Black Flag. Cumartesi günü yine saat 12-1 gibi Assassin's Creed Revelation çekeceğiz. Pazar günü ise Saints Row 4 yine bu oyunu çekeceğiz. Yani sanırım bu oyunu yeni aldım. Pazartesi günleri GTA 5, ardından Minecraft'ın Castle Destroy gelecek. Yeni arkadaşlarımız da var. Ben Emre Bozkurt, yani Game Lord. Yanımızda Serdar, Tuberk ve Berkan olacak. Berkan PlayStation pazartesi günleri PlayStation'da GTA 5 videoları çekecek. Ben cuma günleri Minecraft, Saints Row, Assassin's Creed serilerini çekeceğim. Tuğberk yapacağı tek şey Garry's Mod. O da Garry's Mod'da onları ayarlayacağız. Yani şu anlık bu kadar duyuru yeter arkadaşlar. Zaten saat de geç oluyor. Sadece abone olun ve bize katılmayı unutmayın.